Ofiste takılıyordum akşam. Işığı görmüş hemen geldi yanıma. Ya böyle de vefalı olunmaz ki. Vallahi burada yalnız kalmayayım diye benim mekanda e, yalnız kalmayayım diye hemen geldi yanıma böyle. Oturdu. Ya bir de kedilere gerçekten vefasız derler, nankör derler. Ama gerçekten kediler ya nankör değiller yani. Yeter ki sahibinden o vefayı görsünler. O güveni alsınlar. Asla nankör değiller yani. Bakın evet. Minnoşum benim. Tüyünce ömrün olsun oğlum. <laughs> Tombul yanak. Burada kaç tane sıçanın hakkı var? <laughs> La, la sen var ya sen, sen bir tane sen bir tane. Buradan sevilmeyi çok sever. Aklı gider buradan sevilmeye. Bu ne kesik mi? Burada eski eski kulağı kesiklerden. <laughs> Kuyruğu da kesik. Yapacak bir şey yok. O kadar badireye e, bu kadar yara da darbede olur yani. Değil mi Minnoş? Tüyünce ömrün olsun oğlum. Evet, buradan da belirtiyorum. Söz vermiştik. altmış dokuz bin olursak Minnoş'a hayırlı bir kısmet e, bulacaktık. altmış dokuz bine yaklaştık Instagram'da. Bu nedenle böyle Bayburt civarında böyle helal süt emmiş. E, önceliğimiz asalet yani. Parada pulda gözümüz yok. E, asılzade bir kedi Minnoş'umuza düşünüyoruz nasipse. Hem Minnoş gözlerin ışıkladı değil mi? <laughs> Tilkiye demişler tavuk yer mi sen, yanının üstüne düşmüş. Şimdi Minnoş da öyle gözlerini ışıkladı. <laughs> Kısmetlerimizi bekliyoruz. D M'den mesaj atabilirsiniz. E, renkte esmer ya da kumral, yani Minnoş'a yakın renkler olsun. Sarı istemiyorum. Sarı pisiğimiz var. Bu renkler olsun. Minnoş'un rengini çoğaltmak istiyoruz. Herkese selamlar.